Hakan.
Hakan sen de yorumu yapacaksın yoksa?
Aa, Hakan nerede? Kesin beni korkutmak için arkaya falan mı gitti?
Hakan terk.
Ne haber? <laughs>
Hakan ne yapıyorsun ya?
Ben artık buradan yorumlamak istiyorum. Bugün o
Hiç
Ne
kadar kötü
üzülmedim nedense.
güzel.
yarışmacılar, o kadar kötü yarışmacılar geliyor ki onun için burada
Hiç üzülmedim.
Muppet Show.
olayım istiyorum.
Bayağı kuk kukla gibi çıktı ya.
Muppet Show'da ikili vardı ya yukarıda.
Hakan gel ya.
Geldim.
E keşke orada yorum yapsaydın.
Şimdi hemen o ceketi, hemen o ceketi bir atalım. Hemen at, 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 at.
Çıkaralım.
Ver. Ben bu gömlekleri seviyorum aslında, biliyor
Ben de seviyorum.
Ben de seviyorum da ceket ne?
musunuz? Şimdi o çorap zaten hiçbir koşulda olmaz.
Yırtma, yırtma.
Yırt. Yırt Allah aşkına
Yırt.
Hayır.
yırt. İbretlik olsun.
Bence de
Alacağım sana çorap.
Yırt.
çıkartması gerekiyor.
İbret olsun.
Evet.
Bu çorabı giyenin çorabını yırtarım. Bir şey göstermeye çalışıyorum. Bir ona bakın, bir buna bakın şimdi.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Sen bu halde, bu halde gelmiş olsan, ee, tekini bilhassa tutuyorum ki sen de izlerken ne kadar yanlış bir şey yaptığını.
Çirkinliğe bak. Tövbe tövbe.
Bir ayakkabı verebilir misin Hakan? Ayakkabı.
Şuradan bir siyah ayakkabı verir misin?
Bu ayakkabı kışlık kaldı.
Tamam kalsın. Ne istiyorsun?
<laughs> Hakan ne diyor?
Nereye gidiyorsun unutup?
Anlamadım bir şey de. Ee, bak şimdi lütfen izlerken sen de bak.